İyilik yap. İyilik bul.
Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran.
Ramazan nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Çok keyifli. Başakşehir'de böyle bir uygulamamız var. Kızlarım rica etti, getirdim onları iftardan sonra.
İyilik deyince aklınıza ne geliyor acaba?
Vallahi iyilik deyince hani ben e, eş dost akrabadan kaynaklı sıla-i rahim aklıma geliyor. İnsanlara yardım etmektir e, ve kendi içinde iyi olup iyi örnek olmak geliyor aklıma.
Ayı değil bu, nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. Mübarek olsun Ramazan size, mübarek olsun Ramazan bize, bayram olsun tüm herkese. Ramazan geldi Ramazan.
Ha, uyanma vaktidir o, müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan.
İcabet edin davete.